Bütün hayatımız boyunca şahit olduğumuz odur ki bu çok zor bir şeydir. İnsanın kendi benliğinden, bencilliğinden kurtulması, ben demekten kurtulup Allah demesi gerçekten çok zormuş. Doğrusu yolun başındayken bunu böyle bilmiyorduk. İşin kolay olduğunu zannediyorduk. Yani daveti yapmaya başlarken de işin kolay olduğunu zannediyorduk. Yani bir insan Allah'ın yeryüzündeki halifesi, Allah'ın kendisinden söz aldığı Rabbinin, ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına karşılık kalu bela şehidna. Evet, sen bizim Rabbimizsin, biz bunun şahidiyiz diyen bir kul. Yani Rabbine dönmek için, huzura varmak için belki bir anda değil ama yavaş yavaş öğrenir, bunu hatırlar, Rabbine dönmeye çalışır, sonra kendi benliğinden, varlığından kurtulur diye hesap ederdik. Ama gördük ki 10 senede, 20 senede, hatta 30 senede bile hala sımsıkı böyle nefsine sarılıp, o benliğine, bencilliğine sarılıp Allah diyemiyor. Evet, gerçekten çok zor şeymiş. Neden vazgeçemediğini de doğrusu anlamış değiliz. Neden vazgeçemiyor yani? O ki, madem ki iman etmişiz, madem ki her şeyi bilen, bizi yaratan Rabbimizdir. Onun bizim için takdir ettiği, sevdiği, bize layık gördüğü, nasıl yanlış bir şey olabilir ki biz itiraz ediyoruz öyle? Neden Rabbimize boyun bükemiyoruz? Neden takdiri, emri, hükmü bizim için hayırdır diyemiyoruz? Neden Allah'ın mülkün maliki ve melikliğine iman edemiyoruz? Nasıl iman etmiyoruz yani? Niye sebepleri görüp sebebin sahibini görmemek için direniyoruz? Niye yok sayıyoruz? Neden böyle inkar ediyoruz? Hem de iman ettiğimizi söyleyerek bunu yapıyoruz.
Allah'ın emri, hükmü, takdiri olmadan ağaçtaki yaprak sallanmaz. Hiçbir şey olmaz. Durum böyleyken neden bu kadar şikayet ediyoruz? Niye bu kadar Rabbimizi kullarına şikayet ediyoruz? Kendi nefsimize, kendi kendimize şikayet ediyoruz. Niye? Yani bizi yaratan, Rahman ve Rahim olan Rabbimizden neden şikayetçiyiz bu kadar? Bu kadar şikayetle hiç insanın kendi benliğinden kurtulması mümkün mü? Bunu benlik yapıyor zaten. Ben dediğimiz, bence bana göre dediğimiz için yapıyoruz bunu. Bunların hepsi de benliği ve bencilliği besliyor. Sen onu yaptıkça onu besliyorsun, büyütüyorsun. Artık öyle bir hal alıyor ki senin gücün ona yetmez. O artık sen değilsin. O çığırdan çıkmış. Artık o şeytan arkadaşıyla beraber olmuş. Artık senin gücün ona yetmez. Ne diyor? Elimde değil. Doğrudur, elinde değil. Sen sen değilsin ki elinde olsun. Sen başka birisin artık. Senin elinde bir şey yok artık. Sen kendi elindekini nefsine teslim ettin, şeytana teslim etmişsin. Onun için senin elinde değil. Elimde değil, kızdım. Elimde değil, küstüm. Elimde değil, şöyle yaptım. Elimde değil. Tabii elinde olmaz. Sana ait değil ki sen. Sen sana ait değilsin ki senin elinde bir şey olsun. Ama senin elinde olabilmesi için onu Allah'ın kudret eline teslim etmen gerekirdi. Allah'ın kudret eline senin teslim olman gerekirdi. Sen ona teslim olsaydın her şey senin elinde olurdu. Görürdün sen bunu. Görürdün ki Rabbinin kudret eli senin üzerindedir ve sen onunla işi yapıyorsun ve Allah'ın gücü her şeye yetendir. Her şeye kadir olan O'dur. Dilediğini yapan O'dur. Dilediğini ağlatan O'dur. Dilediğini güldüren O'dur. Dilediğine rahmet eden O'dur. Dilediğine azap eden O'dur. Sen bunu görürdün o zaman, şahit olurdun. Ama bu benlikle sen Rabbini değil, bir tek kendini görüyorsun. Benliğini görüyorsun. Rabbini göremiyorsun. Rab deyince sen kendi nefsini hatırlıyorsun. Yapılması gereken tek bir şey vardır. Sahabe nasıl Resulullah Efendimiz'e tabi olduysa, kıyamete kadar peygamber varisine tabi olacak ve dinleyeceksin. Her sözünü ciddiye alacaksın. O senin için gereklidir. Senin yol yürümen için, nefsinden, benliğinden kurtulman için, Rabbine yakın olup Allah diyebilmen için. Bu yolu onunla beraber yolu yürümen gerekir. Yürüdükçe ne olur? Ahlakın güzelleşir. Benliğinden, bencilliğinden kurtulur, Allah dersin. Her konuda Rabbim nasıl istiyorsa öyle. Kim ne derse desin, bütün dünya karşında da olsa o fark etmiyor. Allah ne buyurmuşsa benim için o doğrudur, o haktır, o güzeldir.
Deyip kendi benliğinden, varlığından öyle kurtuluyorsun. Yani o benlik boş kalmıyor. Allah'ın güzelliği tecelli ediyor, kudreti tecelli ediyor oraya. Etmesi gerekir. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu aleyhissalatü vesselam. Allah kulunun gönlüne nazar ettiğinde kendi sevgisinden, kendisinden başka hiçbir şeyi orada görmeyi sevmez ve kabul etmez dedi. Gönlünde Allah olmalıdır ama gönlünde benliğin var. İşte o benlik nefsin kendisidir. Onu kurban etmen gerekir. Onu Allah'a kurban etmen gerekir. Ona sus demen gerekir. Rabbinin huzurunda fikir beyan etme, konuşma, itiraz etme, şikayet etme. Kimi kime şikayet ediyorsun? Kimin işini beğenmemezlik yapıyorsun? Emrini, hükmünü, takdirini beğenmemezlik yapıyorsun. Sen kimsin? Cevap verir. Ne der? Ben senin ilahınım. Ben senin Rabbinim der. Benim istediğim gibi yapacaksın. Senin ilahını da tanımıyorum der. Konuşur. Kul tercih yapıyor. Ya Allah'ın ilahlığını kabul eder, la ilahe illallah der ve nefsinden, benliğinden kurtulur ya da nefsinin ilahlığını kabul eder. Herkes kendi tercihini kendisi yapar. Bunun için yolu yürümek gerekir. Yürümek için Rabbimizin ilk emri olan Rabbimizin ismiyle okumaya başlamamız gerekir. Her şeyi onun ismine okumaya başlayarak yola girmemiz lazım. Hikmetle bakıp Allah'ın muradını anlamaya çalışmamız lazım. Rabbimiz neyi emretmişse yapmaya çalışırken neden de sakındırmışsa ondan da sakınmaya çalışmak gerekir. Derdimizin Allah'ın rızası, ebedi hayatımız olması gerekir. Dünyadan vazgeçmedikçe, ahireti dünyadan daha çok sevmedikçe ahirete iman etmiş olmuyoruz. Dünyaya iman etmişiz demektir bu. Aynı şekilde Allah'ı kendi nefsimizden çok sevmedikçe, Rabbim ne dediyse o doğrudur, o haktır, o güzeldir. Benim onu istemem lazım, onun rızasını istemem lazım. Nefsimi razı edeyim değil, Rabbimi razı edeyim demedikçe de Allah'a iman etmiş olmuyoruz. Tercih yapıyorsun, şıklar arasında tercih yapıyorsun. Bir meleki hal vardır, bir şeytani hal vardır.
Meleki hal, meleklerin hali nedir? Nurdan varlıklar, Rabbine hamd ile tesbih eden varlıklar, insanların hayrını isteyen, insanlara dua eden, insanlar için cenneti isteyen, hidayeti isteyen, yardım etmek isteyen varlık, nurdan varlıklar. Ya öyle olacaksın, meleki hal sende galip gelecek, meleklere iman etmiş oluyorsun ya da şeytani hal zuhur ediyor, kötülük düşünüyorsun, yanlış düşünüyorsun, suizanda bulunuyorsun, gıybet ediyorsun, iftira atıyorsun, sıkıntı veriyorsun. Bak şeytani hal. Sen meleklere değil, şeytana iman etmişsin. Yani şeytanı seviyorsun, melekleri değil. Ya da nefsini seviyorsun, Allah'ı değil. Aynı şey peygamber için geçerlidir. Eğer ona tabi oldunsa onu örnek alman lazım, ahlakına bürünmen lazım. Senin de onun gibi rahmet olmaya çalışman lazım, hidayet olmaya çalışman lazım, cennet olmaya çalışman lazım. O zaman ona iman etmişsin. Yok, tam ters tarafta dur, söyle ben iman etmişim. Yani senin tabi olduğun, nefsini ilah edinen Firavun'dur, Nemrut'tur, İblis'tir. Onun için her şeyi doğru anlamak lazım ki yolu yürüyebilelim, nefsimizi tezkiye edip terbiye edebilelim. Kendi benliğimizden, bence bana göre demekten kurtulup Allah diyebilelim. Yolu yürümek gerekir. Yoksa sadece bilmekle kimse bir yere gitmiş olmuyor. Bunun için de çaba, gayret gerekir.